Evet, Cem Açıkgöz, bizler şu an Sincan'dayız. Sincan Lale Meydanı'nda artık bir saat sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın burada olmasını bekliyoruz. İlk evim, ilk iş yerim projesi kapsamında ilk temel atma töreni bugün gerçekleştirilecek ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan saatler on dördü gösterdiğinde Sincan'da bulunduğumuz bu alanda olacak ve önemli mesajlar verecek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hemen öncesinde ise Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un da burada bir hitabı olacak. Hemen hatırlatalım. Geçtiğimiz haftalarda Cumhurbaşkanı Erdoğan on üç Eylül tarihinde Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesinin detaylarını kamuoyuna açıklamıştı ve o törende Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirilmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan artık vatandaş kira öder gibi ev sahibi olabilecek demişti. İşte on üç Eylül'de Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesinin ilk evim, ilk iş yerim projesinin detaylarını Cumhurbaşkanı Erdoğan ayrıntılı bir şekilde, kapsamlı bir şekilde kamuoyuna açıklamıştı ve bugün temelleri atılıyor. Bunu söyleyebiliriz. Bugün on yedi ilde toplamda beş bin altı yüz on beş konutun temellerinin atılmasını bekliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkent Ankara'da olacak ama diğer on altı şehire ise video konferans yöntemiyle bağlanacak. Hemen arkamızdaki sahnede gerçekleştirilecek bu tören. Hemen kameraman arkadaşım Erkan Toptan'dan da rica edeceğim buradaki atmosferi de biraz izleyicilerimize aktarsın. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesinin detaylarını dediğim gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan e, açıklamıştı ve ilk etabının temelleri kırk gün sonra bugün atılıyor. Bunu söyleyebiliriz. Hemen projeye başvuran vatandaş sayısını da söyleyelim Cem. yedi buçuk milyonu aştı. Yine resmi müracaatları tamamlanan talep sayısı ise dört milyon dokuz yüz bine ulaştı. Yine bu kapsamda iki yüz elli bin sosyal konut projesi inşa edilecek dedik. Ankara'da iki bin yüz yetmiş bir, Kırşehir'de dört yüz elli sekiz, Yozgat'ta yüz kırk bir, Konya'da iki yüz altı, yani toplamda beş bin altı yüz on beş konutun temelleri atılacak. Elbette ki konutlar hem yatay mimariye uygun olarak yapılacak hem de sıfır atığa uygun, enerji verimliliğine, yenilenebilir enerji sistemlerine uygun bir şekilde inşa edilecek. Dediğim gibi başvurular on dört Eylül'de başlamıştı. İlk evim, İlk iş yerim projesine yine otuz bir Ekim'e kadar başvuruların süreceğinin bir kez daha altını çizelim. E-Devlet üzerinden de başvurular alınıyor Cem. Bu başvurularsa yirmi sekiz Ekim tarihinde sona ermiş olacak ve ardından da kura aşamasına geçilecek. Bu kura aşaması da Mart iki bin yirmi üçe kadar artık tamamlanmış olacak. Şartlara uyan vatandaşlar kira öder gibi konutlarına, evlerine sahip olmuş olacaklar. Dediğim gibi artık çok az bir süre kaldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan önümüzdeki saat dilimlerinde burada olacak. İlk evim, ilk iş yerim projesi kapsamında ilk temel atma törenini başkent Ankara'dan Sincan'da gerçekleştirecek diyelim ve sözü stüdyoya bırakalım.
İdil Beldek.